Herkese merhaba dostlarım, ben Can. Bugün sizlerle hayatımızı neredeyse kökten değiştirmeye gün be gün adım atan teknolojiden bahsedeceğiz. Peki nedir bu? Yapay zeka. Lakin videoya geçmeden önce bir kanala abone olup videoları da beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Biliyorsunuz ki video beğenilmeyince insanların karşısına çıkmıyoruz. Bu konuda benden desteklerinizi esirgemeyin. Evet arkadaşlar, ilk yapay zekamız ChatGPT ve Gemini. Bunlar sohbet yapay zekaları. Lakin bunları çok farklı konularda da kullanabilirsiniz. Mesela ChatGPT isterseniz gündelik sorular, isterseniz hayatınızdaki bazı problemlerin çözümünü karşılamak amacıyla kullanabilirsiniz. Mesela ne? Yazalım. Mesela bana kalistenik sporuyla alakalı bir program yaz. Siz istediğiniz soruyu detaylı bir şekilde sorabilirsiniz. Bu arada sadece bunun için değil, bakın birçok şey, aklınıza gelip gelemeyecek birçok şey var. Buradan mesela artı tuşuna basıp da isterseniz fotoğraf veya dosyayı editleme konusu olsun, görsel oluşturması olsun, daha uzun bir şekilde paragraflar yazmasından olsun, derin araştırmalar olsun veyahut da öğreneceğiniz derslik konular veyahut da daha farklı konular olsun. Her bir şeyde size yardımcı olabiliyor. Yani sadece ufak tefek birkaç soru için düşünmeyin. Bakın gördüğünüz gibi programı çıkarttı. 4 günlük kalistenik programı. Gün 1, gün 2, gün 3, gün 4. Programda mesela pazartesi, salı, çarşamba dinlenme mesela, perşembe, cuma dinlenme, cumartesi, pazar dinlenmesi şeklinde mesela yapması gereken şekilde ayarladı. Ya da mesela şöyle bir şey yapalım. Ne diyelim mesela? Bana Yıldız Emlak adı altında premium bir logo tasarla. İçerisinde modern mimari tasarımlar olsun. Yazdık mesela. Yazdıktan sonra direkt olarak logomuzu karşımıza çıkartıyor. Lakin beğenmezseniz mesela ben bunu beğenmedim. Daha profesyonel bir logo ortaya çıkar. Yazdım mesela. Hemen bunu revize haline getiriyor. Revize ediyor. Yani bu kadar basit aslında bunun kullanımı. Bunu isterseniz daha farklı bir şekilde logomuz geldikten sonra hemen devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi logoyu bu sefer de siyah <laughs> beyaz yaptı. Profesyonel olsun dememe rağmen. Yani siz bunu daha farklı şekilde kullanabilirsiniz. Bakın sadece bu şekilde sınırlı değil bu. Daha farklı şeyler. Mesela merak ettiğin herhangi bir şey sorabilirsin buna. Yani her şeyin cevabını buradan bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir önceki videomda bahsettiğim gibi yani yapay zeka ile aklında bulunan hiçbir soru cevapsız kalmıyor. Her bir şeye bir cevap bulabiliyor ve internette detaylı bir araştırma yapıyor. Şimdi geçelim bir diğer yapay zekamız Gemini'ye. Gemini'de benim kullanım amacım çoğunlukla resim editlemelerde olsun. Çünkü yüklediğiniz resimdeki objenin, mesela kişinin yüzünü hiçbir şekilde değiştirmeden bunu shoplayabiliyor. Yani sizin herhangi bir şekilde shop yeteneğine ihtiyacınız duymadan sizi istediğiniz yere götürebiliyor. Mesela ben iş yerinde bazı arkadaşlarıma <laughs> olup olmayacak bir editler yaptım. Kimisini mesela gelinlik giydirdim, kimisini başka bir yere gönderdim. Hatta şöyle bir şey yapalım. Benim internetten bulduğum bir resim var. Resim ufak resim olarak geldi. Hemen sol tarafta resmin orijinalini koyacağım. Hatta şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Bu resmi Eyfel Kulesi manzaralı bir yere götür. Hatta resmi değil bu adamı. Bu resimdeki adamı Eyfel Kulesi manzaralı bir yere götür. Üzerinde smoking olsun. Enter dedik. Hatta bu adamı farklı bir prompt ile yaptığım bir resmi hemen sağ tarafta görebilirsiniz arkadaşlar. Ve resmimiz yükleniyor. Gördüğünüz gibi adam bir parmağı, hatta hayır parmak da eklemiş. Aynı şekilde adamın smoking'i giydirmiş. Gördüğünüz gibi adam da burada.
Resim de burada. Yani herhangi bir yere herhangi bir şekilde sizi gönderebiliyor. Gerçekten çok muazzam bir yapay zeka. Hani yüzü değiştirmemesi olsun. Sizlerin kullanımı amacına göre çok farklı sonuçlar doğurabilir. Ya da mesela şöyle bir şey yapalım. Şu anda gördüğünüz arabayı, bir Subaru, benim en sevdiğim modellerinden, eski kasa Subaru'lar gerçekten çok severim. Bu arabayı İstanbul Boğaz manzarasına gönder dedik mesela, hemen resmimizi hazırlıyor. Bu arada Gemini gerçekten çok hızlı yapıyor bunları. Tabii birazcık bekliyoruz şu anda. Evet, işte araba İstanbul Boğaz dedi. Boğaz manzarasıyla, pardon, özür dilerim. Gördüğünüz gibi arabayı jantı dahi olsun, hatta plakası dahi, bakın plakasında top spec yazıyor. Burada da aynı şekilde top spec yazıyor. Yani muazzam bir yapay zeka gerçekten de aklınızın hayalinizin sığmayacağı şeyler yapabilirsiniz burada arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer yapay zekalara. Evet, diğer yapay zekamız ise arkadaşlar HeyGen. HeyGen'de mesela neye erişebilirsiniz? Burada röportaj şekli de bulunan insanlar veyahut da ne bileyim bir toplantı esnasında bulunan insanlar veyahut da herhangi bir şekilde konuşan insanları bulabiliyorsunuz. Bakın burada VWall var mesela. Tıklıyorsunuz VWall'a. Burada bir sürü yapay zeka ile oluşturmuş insanların 8 looks mesela, 57 looks mesela, 5 looks mesela. Gördüğünüz gibi burada looks'lar görüntüler yani. 12 looks, 12 görüntü, 8 looks, 8 görüntü, 57 looks, 57 görüntü tarzında. Burada birçok yapay zeka ile oluşturmuş kişiler var. Mesela en iyiye tıklayalım. 57 tane mesela görüntüsü varmış eninin. Buraya geldikten sonra hemen şurada ufak bir görüntüsü var buradaki kişinin. Tıklıyorsunuz buna mesela. Burada bir sürü hali var. Yani üstündeki kıyafetlerin farklılıkları olsun, bulundukları ortamın farklılıkları olsun. Yani birçok seçenek var elinizde ve bunları istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Dilerseniz röportaj yaptırabilirsiniz bunu. Yani bu kadar güzel bir yapay zeka HeyGen. Bunun dışında bir diğer yapay zekamız ise HeyGen'den çok daha iyi. Mesela ben daha öncesinde denemiştim. Hani bu internette var ya röportajlar, insanlar böyle mesela birisini birisi de mikrofon tutuyor. O kişi farklı farklı şeyler söylüyor. Bunların çıktığı yer bu Veo 3, yani Flow'un içerisinde bulunan Veo 3. Tıklıyorsunuz mesela videoya. Ben buraya bir İngilizce prompt yazmıştım. İşte "I want to prepare an interview that takes place in Istanbul, Turkey. The reporter asks old slightly old weight man with a mustache, what do you think about the Turkish economy? And old man tells the reporter the lyrics to Eminem song Without You." Yani Eminem'in Without You şarkısını Türkiye'nin ekonomisini nasıl buluyorsunuz diyen muhabire cevabını Eminem'in şarkısıyla versin diye bir prompt yazmıştım mesela. Burada da
What do you think of Turkey's economy?
I never would have dreamed that I'd be famous, to scream at everybody. I need no introduction, to ever be rude and obnoxious.
gördüğünüz gibi bu videoyu mesela arkasına seslendirme koyaraktan daha farklı konuşmalara erişebilirsiniz. Bunu da yapacağınız yapay zekayı birazdan size göstereceğim. Bunun için bakın bekleyin. Ama ilk önce bunu bir deneyelim. Mesela ne yazalım buraya? Yalnız bakın bunun altını çiziyorum. Şu anda Veo 3'te, yani Veo 3 modelinde kullanabileceğiniz sadece İngilizce. Yani buraya merak ettiğiniz bir şeyi çeviriye yazarsınız. Çeviri mesela bir adam binadan atlasın. Mesela buradan çevirisini hemen alıp buraya atarsınız. O da size bunun videosunu çıkartır. Ben ise şu anda buraya daha öncesinden hazırlamış olduğum bir metni atacağım ki video uzamasın diye. Hemen böyle attım. Dilerseniz bunu kendiniz de videodan bakıp da aynı şekilde bir görsel veyahut da görsel video alabilirsiniz. Hemen bunu gönderelim Gemini'ye. Burada tabii bir yüzde var. Bu yüzdenin de olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu birazcık beklememiz gerekiyor sadece.
Ve gördüğünüz gibi video bitti arkadaşlar. Bakalım, açalım, nasıl olmuş, izleyelim.
Turkey's economy is showing remarkable resilience and growth. It's truly a beautiful country with so much potential. Turkey's
Şimdi diyeceksiniz ki peki ben bu videoyu İngilizce olarak yazdım. Bana adam İngilizce konuşuyor. Ben bunu nasıl Türkçe çevireceğim? Bunun için de size muazzam vereceğim yapay zeka hemen şu anda bahsedeceğim yapay zekadan sonra geliyor. Peki şu anda bahsedeceğim yapay zeka ne? Kling AI. Peki Kling AI ne? Hani bu internette görüyorsunuz ya, böyle tavşan geliyor mesela, konuşan bir tavşan var ya da konuşan bir karınca var. Bunun tarzında videoları buradan yazabilip buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Bakın çok basit. Veyahut da elinizde halihazırda bir video var ve bunun görsel efektlendirilmesi gerekiyor. Bunun görsel efektlerini Kling AI 10 numara bir şekilde yapıyor. Yani bundan alabileceğiniz sonuçların haddi hesabı yok. Her şey sizin hayal gücünüze bağlı. Peki şimdi bahsedeceğim ise bu yaptığımız videonun nasıl Türkçelendirilebilir onu göstereceğim. Seslendirme konusunda ise sizlere önereceğim yapay zeka Eleven Labs. Arkadaşlar bakın buraya text to speech kısmı var. Buraya tıkladıktan sonra istediğiniz metni yazın. Mesela oradaki adam paraşütten atlarken Türkiye ekonomisi hakkında konuşuyordu değil mi? Mesela hemen bir metin yazdım ben buraya. Adam var mesela, Alice, Anthony. Burada bir sürü yapay zeka seslendirmeni var arkadaşlar. İstediğinizden seslendirebilirsiniz. Mesela ben şu anda Adam'ın üzerinden gideceğim. Generate speech diyeceğim buraya mesela.
Türkiye'de yaşamak gerçekten çok güzel ve sizlere tavsiye ederim. Bakın, şu anda paraşütle atlayıp size bu bilgiyi verebiliyorum. Bunun sebebi Türkiye'de yaşıyor olmam, hey.
Gördüğünüz gibi. Ya da mesela buradan daha farklı bir kişi seçelim. Drew mesela.
Türkiye'de yaşamak gerçekten çok güzel ve sizlere tavsiye ederim. Bakın şu anda paraşütle atlayıp size bu bilgiyi verebiliyorum. Bunun sebebi Türkiye'de yaşıyor olmam. Hey!
Bunun gibi bir sürü yapay zeka seslendirmeni var. Bunlardan herhangi bir tanesini seçip buradaki ayarlarıyla, mesela hız ayarıyla, stabilizasyon ayarıyla, benzerlik ayarıyla mesela veyahut da stil ayarıyla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Buna göre istediğinizi ayarlayabilirsiniz. Ya da kendi sesinizi buradaki voice changer üzerinden değiştirebilirsiniz.
Mesela şu anda benim sesim size farklı şekillerde gelmekte.
Bunun da sebebi şu anda benim burada voice changer kullanmam.
İstediğim şekilde buradaki yapay zekalarla bir tanesini seçip de sesimi değiştirebiliyorum.
Sizlere bahsedeceğim bir diğer yapay zeka ise Smart Shorts. Burada video fikrinizi yazıp dilerseniz İngilizce, İspanyolca, Japonca, Türkçe, Portekizce, yani buradaki bütün dilleri istediğiniz şekilde yapabiliyorsunuz. Ya da scriptinizi yazarak, yani promptunuzu yazarak ya da senaryonuzu yazarak istediğiniz şekilde videonuzu oluşturabiliyorsunuz. Bakın burada olduğu gibi step 1, yani ilk adım videonuzu oluşturma, ikinci adım videonuzu dizayn etme, mesela şurayı böl, buraya kes, buraya bir şey ekle, şuraya bir yazı ekle tarzında ve son olarak da videonuzu paylaşma. Evet dostlar, böyle en işe yarayabilecek yapay zekaları bir videoda toparlamaya çalıştım. Bunlar gibi binlerce yapay zeka var. Bunlarla kendinize dilediğiniz gibi içerikler çıkartabilirsiniz. Buradaki her şey sizlerin hayal dünyasında kalmış. Hatta bunlarla YouTube'a içerik dahi çıkartabilirsiniz ki bunlardan bir sürü örnek var. Bu ve bunun gibi videolar için arkadaşlar like atın. Video izlenirse ve etkileşim alırsa bunun gibi bir video daha çekerim bu arada, bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.